Yani bir iş yerindeki patronun sana maaşını tıkır tıkır ödediği vakitte, bilmem sigortanı yaptığı vakitte, arada işte bilmem ikramlarda da bulunduğu vakitte sen ona yanlış yapmayı nasıl kendine karaktersizlik görüyorsun? Öyle değil mi? Adam maaşımı ödemiş, sigortamı yatırmış, ikramımı yapıyor, bana hep güler yüzle davranıyor. Ben şerefli, namuslu ve karakterli bir adam olarak ekmeğini yediğim yere nankörlük yapmam. Bunu Müslüman olan da Müslümanla yakın olmayan da hepsi söylüyor arkadaş. Hepsi söylüyor ama aynı noktadan düşünmüyor. Allah bana vermedi mi bu hayatı deyip de ben ona nasıl nankör oluyorum ya? Ben onun emrini nasıl bırakıp gidebiliyorum yani? Ama işte bu işler bir akıma kapılmakla oluyor yani. Sen hangi akıma kapıldıysan oradan istediğin kadar çabala. Bu şimdi bazen görürsünüz internetlerde akıma karşı yüzmeye çalışan kardeşler. Yüzülmez diye göstermek için böyle birkaç tane yapmışlar öyle. Uğraşı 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 olduğu yerde duruyor. <laughs> İleri gidemiyor. Sonra ne yapıyor? Bir vakit sonra kuvveti bitiyor. Akım onu alıp götürüyor. Su akımı. İşte sen hangi akıma girdiğine dikkat edeceksin. Dünya ehlinin akımına giriyorsun. Ben ahirete gideceğim. Al istediğin kadar çırp orada. O akımda gelemezsin arkadaş. O akımdan çıkacaksın. Doğru noktaya geleceksin yani. Ondan sonra kulaç çırpacaksın. Ondan sonra Allahu Teala sana hizmetine verecek. Sana geldi, ona gel diye. Ona git diye. Soru işaretlerle dolu noktaları var hayatın. Ne yapacaksın hakkıyla bilmiyorsun. Bir bakıyorsun, bir arabaya biniyorsun. Allah o kulu sana senin için konuşturtuyor. Rahat ol, yolun açık Allah'ın izniyle diyor yani. Neler neler var bu dünyada yani. Allah'ın sunduğu Celle Celaluhu. Ama mevzu o, kalbi Allah'a vermek Subhanahu ve Teala. Ben senin kulunum diyeceksin. Ben senin kulunum. Ne yaparsan yap, senin yolundayım, senin emrindeyim. Ne olursa olsun. Böyle bir yola çıktığın zaman Allah seni bırakır mı ya? Allah seni bırakır mı? Celle Celaluhu. O Allah ki en büyük düşmanlarını bile <laughs> rızıksız bırakmıyor. Seni mi yolda bırakacak yani? Sen böyle niyet ettikten sonra. Sen böyle niyet ettikten sonra. Hangi kulunu yolda bırakmış? Hangi kulunu yolda bırakmış? Ama Allah'ın kulları var, şehit olmuş. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti hepsi şehit olmuş. Şehit olmak kötü bir şey mi? Efendimiz şehadet makamını anlattı. Hepsi yalvardılar ya Rabbi bize şehit eyle diye. Şehit olarak ölelim yani. Hazreti Ömer'e Kâb-ül Ahbar dedi ki sen şehit olacaksın. Ben Tevrat'ta bunun işaretini gördüm. Hazreti Ömer böyle bir hayıflandı. Medine'de dedi nasıl dedi ereceğim ben bu şehadete. Aynen böyle yani.